Ekrem Özumar'la Bay Güncel.
Değerli 19 TV izleyicileri, bugün aramızda çok önemli bir misafirimiz var. Çorum Hitit Federasyonlar ve aynı zamanda Konfederasyonlar Başkanı Cemal Emir Beyler. Cemal Emir Bey Çorum tüm sorunlarıyla ilgilendiği gibi Ankara ile Çorum arasında da büyük bir koordinasyon sağlıyor. Bugün de burada Karadeniz
Kurultayı, Kalkınma Kurultayı.
Kalkınma ve Özelliğini Koruma Derneği Başkanı Sayın Murat Karayalçın Bey ile beraber konferansa katıldı. Dolayısıyla güzel şeyler çıktı. Biz de kendisi Çorum'dan ayrılmadan önce kendilerine bir takım sorularımız olacak. Cemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Memleketimde her zaman iyiyim abi.
Evet, Çorumlusunuz.
Çorum'a dönünce araba yüzüm gülüyor.
Ankara'da dernekler çatısıyla ilgili, örgütlenmesiyle ilgili bize bir şeyler aktarabilir misiniz?
Evet, Ankara'da bizim 1 milyona yakın nüfusumuzun olduğu söyleniyor ama biz tevazu yapalım, 500 bin diyelim. Birinci sırada Çorumluların olduğu bir şehir Ankara aslında. Ankara Çorumluların şehri. Yani Çorumlular dese ki burası Çorum'dur, inandırırlar. Gerçekten Ankara'dan çoklar ama örgütsüzlerdi. Ayrı ayrı derneklerimiz vardı. Köy dernekleri üzerinden kurulmuş. Biz bunun yaklaşık 70 tanesini bir çatı altında topladık. Bir federasyon oluşturduk. Çorum Hitit Dernekleri Federasyonu adı altında topladık. 2,5 yıldır da çalışıyoruz. Önemli işler yaptık. Hatta şu an Ankara'nın en iyi federasyonuyuz diyebilirim yani. 2,5 yılda. 20 yıllık federasyonları geçtik yani çalışmayla. Yani sizin yaptığınızı Çorumlu yapmaz diyorlar ama bizim yaptığımızda kimse yapamaz yani sonuçta evet, gerçekten doğru şeyler, güzel şeyler yaptık yani.
Çorumluların lehine oradaki tüm insanlar, köylüler, yani köydeki yöneticiler hepsini bir arada toplayabilme şansınız oldu mu işte?
Şimdi biz bir gerçeği tabii konuşmamız lazım. Çorum'u birileri kendi menfaatleri yönünde ikiye böldüler. Bu bölünmüşlük Ankara'da da ne yazık ki var. Bir başka federasyonumuz daha var. O federasyonumuz belli bir görüşü ve işte kültürü paylaşıyor. Bu federasyon belli bir görüşü ve kültürü paylaşıyor. Aslında birleşmeleri gerekiyor. Biz kurulduğumuz ilk günden beri de bütün Çorumların aynı çatı altında olmasını ve beraber üretmesini, çalışmasını istedik ama bir türlü bir adım atamadık yani bu işte. Başarı sağlayamadık. Ben kimseyi suçlamıyorum bu anlamda. Bizim suçumuz diye görüyorum. Kendi kabahatimiz diye görüyorum. Ama Bizim federasyon tabii 15 bin kişilik bir şenlik yaptı. Yani bütün Ankaralılara hitap eden bir şenlikti. Fakat siyasiler ne yazık ki bu konularda federasyonları kullanabiliyorlar. Biz oraya girmeyeceğiz. Yani siyaset yapmayacağız federasyonla. Sizin demek istediğinizi öyle cevaplamış olayım. Yani herhangi bir siyasi yapının altına girmeden Çorumların sağcısını, solcusunu, Alevisini, Sünnisini toplayacağız. Çorsiyat diye bir derneğimiz var. Çorsiyat da böyle. AKP'lisi, MHP'lisi, CHP'lisi, Büyük Birlik Partilisi, Alevisi, Sünnisi hepsi bir arada.
Böyle olması da doğru değil mi? Böyle de olmalı.
Tabii olması gerekiyor. Ben oraya hatta kutsal ittifak diyorum.
Çorumluysak böyle olmalı.
Çorsiyat'la ilgili. Bana göre kutsal bir ittifaktır. Keyif alıyorum. Umudumuz büyüyor yani onu görünce. İnşallah kısa sürede de diğer federasyonla birleşip o tabanda da o şeyi sağlamış oluruz birlikte.
Sayın Başkanım, yine de birlikten kuvvet doğar. Çorum'un menfaatleri, çıkarları söz konusuysa diğer çatıyla birleşmek çok iyi olur diye düşünüyoruz.
Tabii tabii. Ya şöyle <clears throat> Çorum Tanıtım Günleri var. En azından hani Çorum Tanıtım Günleri üzerinden toplanalım istiyoruz. 3 kere yapıldı. Biz her defasında gerek isimlendirmeyeyim ama öbür federasyona, gerekse valiliğimize, gerekse milletvekillerimize söyledik. Yani bunu tek bir federasyon yapmasın. Çorum bir federasyonun, bir düşüncenin, bir kültürün parçası değil, hepimizin parçasıdır. Orada toplanıyoruz. Temel, yani tabanımız odur. Ortak payda Çorum'dur sonuçta. Ama ne yazık ki bizi Çorum Tanıtım Günlerine sokmuyorlar. Resmen söylüyorum. Niye sokmuyorlar? Gelin işte size bir stand verelim. Ya o standta işte oturun, kendinizi tanıtın. Zaten bizi Çorum'da herkes tanıyor. İşte Ankara'da da tanıyor. Bizi tanıyanlar tanıyor. Biz istiyoruz ki o Çorum Tanıtım Günlerinde ne kadar külfet varsa o külfete biz de girelim. Oradan bir nimet dönüyorsa da bu nimetten biz de faydalanalım. Yani devlet bu desteği veriyor. Devlet para veriyor çünkü tanıtım günlerine. Ya da buradaki iş adamlarından bir şekilde metrekare başı standlarda para alıyorlar. Niye bir tane federasyon alıyor da bize bu çok görülüyor? Artı federasyon değiliz, biz konfederasyonuz. İzmir, İstanbul, Ankara'daki dernek federasyonları birleştirerek bir konfederasyon kurduk. Türkiye çapında örgütlenmiş bir yapıyız. Sen beni yok sayıyorsun. Ben hani bu sözü söylemek istemiyorum ama ya 1000 yıldır zaten böyle davranıyorsunuz. Bizim için değişen bir şey yok. Yani 1001. yılda aynısını davranırsanız biz yine aynı bildiğimiz gibi gideceğiz. Ama biz istiyoruz ki artık el ele tutuşalım. Bu bayrak, bu toprak, bu vatan üstünde ortak yaşayalım. Bizim bütün derdimiz bu. Ne tüzüğümüzde, ne sloganlarımızda, ne Çorum'a gelip giderken hiçbir şekilde ayrımcılık yapmadık. Hiçbir şekilde yani. Hayırlısı olsun diyeceğiz, başka bir şey demeyeceğiz.
Çorum'un en önemli sorunları nelerdir?
Valla ben tabii sizin kadar hani detaylı bilmem. Siz burada yaşıyorsunuz ama çok temel sorunu tabii Çorum aslında sanayileşmiş bir kent olarak gözüküyor ama bugünkü tartışmalardan da görüldüğü üzere sanayileşmede yavaşlama var. Yani atak yaparak, sıçrayarak gitmiyor, yavaş bir kaplumbağa hızıyla gider gibi bir hali var. Onu da halledecekleri en temel konu demiryolu diye görünüyor. Özellikle kara tren dahi razı Çorum. Yani hızlı tren değil de kara trene daha razıyız. 190 kilometre bir hat bağlanacak. Bu hat bağlandığı zaman Çorum denize ulaşmış olacak. İster Mersin'e ister Samsun'a, iki tarafa da ürettikleri ürünleri göndermiş olacak ya da gelen ürünleri almış olacak daha ucuz şekilde.
Sanayinin mallarının daha ucuza taşınması sanayiye rahatlama getirecek de onun için kara tren.
Tabii. O da istihdam sağlayacak.
Hı hı.
İstihdam da Çorum'u rahatlatacak. Buradaki iş adamlarının da biraz daha zengin olmasını sağlayacak. Daha güçlü olmasını sağlayacak.
Ama hızlı tren de olsun değil mi bu arada?
Tabii canım, bizim sloganımız o zaten.
Havaalanı ile ilgili Sayın Başkanım, Çorum'un bir serzenişi var, mesajı var.
Valla ben Alacalıyım biliyorsunuz. Kılavuzköylüyüm. Ben havalanının Alaca'ya yapılmasını hep önerdim. Yozgat Sorgun'a yapılacağını. Çünkü Sorgun Yozgat'a 20 kilometre. Yozgat Alaca'ya 50 kilometre. Dolayısıyla yani Sorgun'a yapılan havalanını Yozgat kullanır. Başka kimse kullanmaz. Bir de Sorgunlular kullanır herhalde. Çünkü bir aşağıda Kayserilerin havalanı var, Nevşehir'in var. Yani çevresinde havalanı var. Ama Alaca'ya yapılırsa, bu hatta yolda düzeltilirse 40 kilometre gibi bir şeye düşer. Kilometreye düşer ve hem Yozgatlıların kullanacağı bir havalan olur. Hem Çorumluların, hatta hem Zile Tokat tarafı kullanabilir, hem Sungurlu tarafı, Alacahöyük tarafı hem turizme yakın bir alan olduğu için böylece de gerçekten hani rentable ya da karlı denebileceğimiz hale döner. Çünkü Çorum'un nüfusu 237 bin, Yozgat'ın nüfusu 75 bin.
Ama Yozgat'ta iki tane bakan var.
Yani bir tabii havalanı açmakla olmuyor, havalanı çalıştırabilir halde tutmak gerekiyor.
Bizde bakan yok.
Şimdi oraya aldığınız personelin parasını karşılayamayacak bir havalanı yaparsanız ne yarar? Hiçbir şey yaramaz. Ama hem Çorum hem Yozgat hem Tokat birleştiğinde 500 bin nüfus gibi bir nüfusu yakalar.
Evet.
Bir de yurt dışına sirkülasyonu çok fazla Çorum'un. Yani yurt dışına çalışan işçilerimiz, onların aileleri, çocukları, geleni gideni, iş adamlarımızın pozisyonu. Biz o havalanı rahat doldururuz diye düşünüyorum.
Şu anda Türkiye'nin dış politikasıyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi abi o biraz beni aşar. <laughs> Yani çünkü politikayla ilgili konuları konuşurken orası şey gibi biraz, nasıl söyleyeyim, hani bilen birilerinin konuşması gerekiyor. Ben de okuyorum yani, okumuyorum demiyorum, yazmıyorum demiyorum ama iki taraftan bakmak lazım meseleye. Öyle söyleyeyim. Şimdi Yurtta sulh, cihanda sulh diye bir sloganla kurulmuş bu devlet.
Evet.
Bir bu taraftan bakarsınız, yani barıştan yana olursunuz. Bir de gerçekten eğer kapitalist ya da emperyalist bir devlet olmayı düşünüyorsanız da bu savaşlar fırsat yaratır, size para yaratır, kaynak yaratır. Şimdi Amerika savaşı çıkaran, Avrupa savaşı çıkaran, yoksa şimdi bizim durup dururken Suriye'de niye savaş çıktı? Çıkmadı yani, senelerdir beraber yaşıyorlardı. Belki de en savaşsız ülkelerden biriydi Suriye. Durup dururken birbirine girdiler adamlar ve bugün 250 bin insan öldü. O yüzden
Yani Suriye'yi dış mihraklar mı karış?
tabii yani sonuçta emperyalizm savaştan besleniyor.
Peki yani dış mihrak hep bu Müslümanları, Arapları mı karıştırıyor? Biz de canımız karışmak mı istiyor yoksa niye karışalım? Yani sizin evi dışarıdan biri karıştırmak isterse karışıyor musunuz hemen?
Yani bu yatkınsanız bu işe, yatkınsanız şöyle tabii yani Orta Doğu, Ön Asya ya da öyle diyelim, zengin yataklara, petrol yataklarına, maden yataklarına, gaz yataklarına sahip yer topraklar.
Evet, karışmamak ya lazım diye düşünüyorum.
Sürekli buranın üzerinde biliyorsunuz oyunlar oynandı. Osmanlı himayesindeyken herhangi bir sıkıntı yoktu ama ne zaman ki Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar, sonradan Almanlar ve Amerikalılar oraya girdiler. Cetvelle ülkeleri kurdular. Ve günü geldiğinde de bu cetvelle çizdikleri yerleri şimdi geri siliyorlar. Başka cetvellerle başka yerleri çizmeyi düşünüyorlar. Oranın halkına da sormuyorlar. 100 yıl önce dünyadaki sınırlarla 100 yıl sonraki sınırların aynı olmayacağına inanıyorum ben.
Evet.
Yani ülkemiz için de belki bu planlar yapılıyor. 100 yıl sonra, belki 50 yıl sonra bilemem. Bizim ülkemizin sınırlarını da değiştirmek isteyecekler. Aristo'nun bir lafı var. Diyordu, insan insanın kurdudur diye. Ben de devlet devletin kurdudur diyorum.
Evet.
Yani dolayısıyla savaş çıkması, insanların bu savaşlarda öldürülmesi tamamen bir ekonomik çıkar hedeflidir. Stalin bir laf söylemiş. Bir kişinin ölmesi çok büyük bir trajedidir diyor. Ama 1 milyon kişinin ölmesi istatistiktir diyor. Düşünün şimdi Suriye'de 250 bin öldü, 300 bin öldü, 500 bin öldü sayıyoruz. Bir siz ölün bakalım. Bir kendi üzerinizden o ölmeyi bir düşünün. Ya Allah vermesin, bir çocuğunuzun öldüğünü düşünün. Ne kadar ağır bir şey. Ama söylerken sadece orada sayı sayıyoruz. Hatta bir kediyi köpeğe bir araba etse canımız gidiyor diyoruz. Ama sayı sayarken böyle sayıyoruz ne yazık ki. O sebeple Orta Doğu halkları kendi kaderleriyle ilgili konularda kendileri karar veremediği sürece bu savaşlar başkaları tarafından mutlaka yapılacak yani. Kaçınılmaz.
Sayın Başkanım, politik ve siyasi hedefiniz var mı?
<laughs> Ben siyaseti seven biriyim. Hoşuma giden bir iş ama siyaset nedir diye sorulursa Bu çok zor soru soruyorsun hocam sen. <laughs>
Bundan sonraki sorular kolay olsun o zaman.
Şimdi zorluğu şurada. Yani bugüne gelen siyasi anlayışa baktığınızda benim söylediğimde ters oluyor. O yüzden zor. Şöyle, siyaset bir toplumun hayat standartını yükseltme işidir siyaset.
Tabii.
Yani siyasetin içi böyle dolmalı daha doğrusu. Yani yaşadığınız toplumun hayat standartını yükseltmeyle ilgili bir uğraşıdır siyaset. Bununla uğraşıyorsanız ben bu siyasetin içinde olmak isterim. Yani onun emekçisi, işçisi, kapısında kölesi, her şeyi olurum. Ama siyaset kendi hayat standartını yükseltme işi ise, bireysel hayat standartını yükseltme işi ise ben onun içinde değilim. O anlamda hani zor soruyorsunuz dedim. Tabii bu dediğimden ne çıkarılır bilemiyorum ama eğer öyle bir siyasi kariyerde olacaksam bu Çorum olur veya Ankara olur, fark etmiyor. Standart yükseltme adına söylüyorum. Mutlaka o standartı yükseltmek için elimden geleni yaparım. Çünkü bugün federasyon ve konfederasyon başkanı olarak bunu yapıyorum zaten. Ha, aday olur muyum, aday aday olur muyum? Çorum'dan kesinlikle olmam. Yani bunu hemşerilerim bilsin, rahat etsinler diye söylüyorum. Yaşadığım yer Ankara. Ankara'da o er meydanına çıkıp bu sloganla tabii Ankara'nın hayat standartını, Türkiye'nin hayat standartını yükselteceğim sloganıyla siyaset yapmak isterim. Nasip olursa da bunu ispat etmek isterim.
Sayın Başkanım, son olarak madenle ilgili, madencilikte son günlerde yapılan özellikle bu ölümler bizi çok üzüyor. Bu Avrupa'da az oluyor. Bunda siyasette yapılmasını da istemiyorum aslında, içimdekini söyleyeyim. Çünkü bundan evvelki X iktidar, bundan sonraki, bundan 20 yıl hep oldu bu. Artık burada politika yapılmasın da bizim ırkta mı bir sorun var acaba?
Evet.
İnsana bakış açımızdan bir sorun var. Bu kadar.
Şimdi ben avukatım tabii. Mesleğim gereği iş hukukuyla da uğraştım. Hani iş davaları, tazminat, iş kazalarından kaynaklı tazminat davaları görülürken de tabii iş güvenliği yasasıyla, iş güvenliği yönetmelikleriyle içli dışlı oluyoruz ister istemez ayrıntıya inerek. Bu bir tabii kültür meselesi. Çin'deki iş kazalarında özellikle kömür ocaklarındaki ölüm sayısı belki Türkiye'den daha fazladır. Ben ilk Çağdaş Hukukçular Derneği'ni kurmuştuk Ankara'da. Kozlu'da grizu patlaması olmuştu. 263 tane işçi ölmüştü. O zaman da 22-23 yaşında, bilemediniz 24 yaşında bir avukat olarak oralara gittik. Eylemler yaptık. Protestolar yaptık. Polisten şundan bundan çatıştık. Yani şimdi unuttular mesela. Ben belki sorsam gerçekten Kozlu'da böyle bir kaza oldu mu, kaç kişi öldü diye sorsam çoğu hatırlamaz.
Evet.
Biz o zaman Çağdaş Hukukçular Derneği olarak dergi çıkarmıştık. Orada da bunları yayınladık hatta.
Sahiplendik. Bu süreç hocam biraz yavaş ilerliyor. Yani Avrupa Birliği müktesebatı içerisinde işçilerin iş güvenliği ve iş sağlığı ya da sağlıklı ortamlarda yaşayıp güvenli ortamlarda çalışabilmesini sağlayacak yasalar bize geç gelecek gibi gözüküyor. Yani nasıl kokoreç yiyemezsiniz diye seni sıkıştırıyorsa, nasıl işte araçlarınızı böyle şu motorini kullanamazsınız diye sıkıştırıyorsa, burada da sıkıştırabilir Avrupa ama onların gözünde de zaten işçi hakları Türkiye'de çok önemli değil. Kendi işçilerinin haklarını veriyorlar ama bizim ülkemizde ne yazık ki ucuz madene ihtiyaçları olanlar ucuz iş gücüyle az yatırım yaparak, güvenliği de azaltarak buraları çalıştırıyorlar. Soma'da da aynı şeyler oldu. Valla milli takımın teknik direktörü bile kullandı hocam. Çok ayıp yani. Ben onu söyleyeyim.
Neyi?
Soma'daki o katliamı Fatih Terim de gitti. Futbolcularla biz size destek oluyoruz diye sorsan şimdi hiçbiri hatırlamaz. Öyle değil. Böyle böyle olmaz. Fatih Terim sahip çıkacaksa 365 gün 24 saat sahip çıksın. Ya da siyasiler sahip çıkacaklarsa sürekli sahip çıksınlar. Meclis orada. 550 milletvekili alır yasayı çıkarır. Müfettişleri dayar. Maden ocaklarımıza kaç taneyse. Görür. Biz bildiklerimizi tabii böyle hani büyük faciaları görüyoruz. Birer ikişer, birer ikişer kaç tane işçi ölüyor Türkiye'de? Kimse onu saymıyor. Çünkü o bir işçi öldüğünde orada siyaset yapılmıyor. Anlatabildim mi? Kimse oraya kamera götürmüyor o bir işçi öldüğünde ama 20 işçi öldüğünde insanlar istiyor ki 40 ölse de daha fazla dikkat çekse de ben orada gitsem kendimi göstersem. Böyle bu kültür meselesi başta dediğim gibi. Ha, çözüm kimde biliyor musunuz? Çözüm işçide. Ne yazık ki. Yani siz işçi bu konuda direnişini yaparsa bütün güç işçide, üreten üretiminin gereği gücünü ortaya korsa, üretimden gelen gücünü ortaya korsa patronun yapacağı fazla bir şey yok.
Nasıl işçide?
Ben işçilik de yaptığım için fark etmez.
Lokavt hakkı varsa patronun.
Yani bu maden iş sendikası bilmem ne sendikası, bir ton sendika var Türkiye'de. Bunların hepsi bu işlerin öldüğünü görmüyorlar mı? Niye patronlardan fayda bekliyorlar? Hangi patron size ya ben biraz az veriyorum daha fazla vereyim der? Der mi size siz?
Evet.
Dünyada hangi patron demiş ki ya ben işçime daha fazla vereyim? Ne Avrupa'daki der, ne Çin'deki der, ne de Afrika'daki der. O madenlerde çalışanları Güney Afrika'da görüyorsunuz. Bir deri bir kemik çalışıyor. 40 yaşından fazla yaşamıyor. Hani bizim standardımız onlara göre belki biraz yüksek gibi gözüküyor ama biz de Avrupa'ya göre gerideyiz. Onun mücadelesini işçi kendi vermediği sürece hocam ne yazık ki ben düz söyleyeyim, patron böyle bir hakkı vermez.
Hakkını sen söke söke alacaksın ki bir daha da geri vermeyeceksin.
Bu arada Çorum geldi aklımıza. Çorum'da da biliyorsunuz maden ocakları var.
Var tabii.
Dodurga, İskilip, Osmancık, yanılmıyorsam Bayat.
Bayat. Bayat'ta var. Laçin'de var abi.
Bu arada siz federasyon gücünüzü kullanarak Çorum'daki yetkililere, valimiz bu konuda çok duyarlı. Çorum'un da başına bir felaket gelmeden bir kontrol yapsalar, bir tedbir alsalar şimdiden, yarın sabahtan itibaren bununla ilgili yarın ya da pazartesi gününe kadar böyle bir iş sorumluluk alabilir misiniz?
Valla siz söylediğiniz için
Başkanım bak, yani bu felaket gelmeden en azından siz bir federasyon sıfatınız var.
tabii
Lütfen pazartesi gününe kadar Çorum Valiliğini bu konuda nazikçe veya Çorum milletvekillerinin hepsini uyarınız. Bir eksik var mı?
siz söylediğiniz için zaten duymuş olacaklar bence.
Gelin şurayı bir tarama yapalım gibi.
Ya da en azından şöyle biliyorum ben. Bu maden ocaklarına belli periyotlarla zaten iş güvenliği uzmanları gidiyorlar. Yani belli bir sayının üzerindeki işletmelerde zaten sağlık, iş sağlığıyla, işçi sağlığıyla ilgili doktor tayin ediliyor. Yani Ermenek'le ilgili söyleyelim. Orada su sızıntısını gören teknisyenler, sağlıkçılar, mühendisler, maden mühendisleri bunları biliyorlardı. Bizimkiler de biliyorlardır. Hocam yani bugün Dodurga'da veya Bayat'ta kömür ocağında ki sıkıntıların hepsinin bence envanteri vardır. Vardır.
Cemal Bey üstüne gidemiyorlar gibi geliyor bana.
Tabii. Vardır. Yani iş
Bizim Cemal, bizim Ahmet, bizim Mehmet ayıp olur. Selamlaşıyoruz. İlişkilerimiz iyi korkusu da var burada.
yaşı tabii.
Ben buraya bağlıyorum ya.
Tabii tabii.
Yönetmelikler var dedi Karayalçın Bey. Varsa o zaman üzerine gitmiyor kimse.
Ya bunu şöyle, yani mesela İstanbul'da Tuzla'da biliyorsunuz çok işçi öldü tersanede, gemi yapımlarında.
İlişkilerim bozulacak diye.
Onun dışında benim hani aklımın yettiği inşaatlarda birer birer hep söylüyorum ben, çünkü bir dönem 7 yıl soğuk demircilik yaptım. Ben de kaza atlattım. Mesela inşaatta 6. kattan düşüyordum. İyi hatırlıyorum yani. Ayağımıza defalarca çivi batmıştır. Mekap ayakkabı giyiyorduk. O zaman mekap ayakkabılar vardı. Altı çok yumuşaktı. Bastım mı çiviye şak diye geçiyordu. Hiçbir şey yapmazdık. Çiviyi çıkarırdık. Onluk çivi batardı, beşlik çivi batardı, fark etmez. Çıkarırdık. Onu bir keserin sapıyla, çıtanın sapıyla döverdik. İş güvenliği bu işte. Ondan sonra kibritin ucuyla da orayı yakardık. Çorabı çekerdik, ayakkabıyı giyerdik. Hiçbir şey olmamış gibi işe devam ederdik. Yani ne yazık ki böyle. Ben burada sendikaların işçi örgütlemesi ve işçinin de bu konuda direniş göstermesi durumunda kesinlikle ve kesinlikle bunun bizim talebimizden daha fazla ve daha hızlı düzeltileceğine inanıyorum.
Çözülmüyor yani, bu işin çözülmesi lazım artık.
Çünkü sahibi işçi.
Canı yanan işçi. Hani hocanın bir meşhur meselesi var. Hani el elin eşeğini üflük çalarak ararmış.
Evet, doğru.
Sen işçi olarak kendi sorununa sahip çıkmazsan hocam, ben de öyle üflük çalarak sahip çıkıyorum işte yani.
Anladım.
Türkçesi bu. Doğrusu bu.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Özellikle sizlere yanı başımda oturuyor, hiç konuşturmadınız ama <laughs> Sayın Başkanım Güngör Bey'e bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Özellikle de tabii Cumhuriyet'in 91. kuruluş yıl dönümünde memleketimde olmak, böyle sevilmek, sayılmak her kula nasip olmaz.
Evet.
Ben öyle söyleyeyim. Ben çok teşekkür ediyorum. Ben de sizleri çok seviyorum.
Siz çalışmalarınıza devam edin.
Başarılar diliyorum.
Biz sizleri çok sevmeye, çok saymaya devam edeceğiz. Yeter ki Çorum için çalışılsın.
Söz, söz.
Bunun partisi politikası da yok.
Ben yalnız bu arada bir söz isteyeceğim.
Buyurun.
Sizden derken başkandan <laughs> isteyeceğim. Tabii bizim 3 tane federasyonumuz var. Bizim derken aslında ortak çalıştığımız konfederasyon içerisinde İstanbul'da da Süleyman Bey'in başkan olduğu federasyon var. Ankara'da Hayri Bey'in başkan olduğu bir federasyon var. Ecik onlar bizden ayrı geziyorlar. İnşallah o başta sorduğunuz ilk soruya uyarak onlar da konfederasyonumuzun içine dahil olurlar. Çorum tabii burada dernekleri olan bir şehir. Ben Dernekler İl Müdürümüz Osman Bey herhalde yanlış bilmiyorsam. Onunla konuştuğumda Çorum'da federasyon yok dedi. İlk iki tane federasyon var. İki federasyon da sporla ilgili federasyon var ama bizim böyle il yöresel dernekler üzerinde kurulmuş federasyon yok. Onun ilkini inşallah başkanım yapacak. Çorum'da bizim Ankara'daki federasyonun yoldaşı, kardeşi bir federasyonu kuracağız.
İnşallah.
Dün de toplantısını yaptık. Başkanlar bu konuda kararlılar. Kısa sürede yoldaşımız olmalarını istiyorum. Bu anlamda başkandan söz istiyorum. <laughs> Sizin huzurunuzda söz istiyorum.
Evet, ben de aynı şekilde şunu söylemek istiyorum. Yani federasyonla ilgili aslında 1,5 yıllık bir süreç var çalışmalarımızla ilgili ama derneklerde bazı eksikler olduğu için federasyona katılabilmesi için dernek müdürlerine yasal eksikler olduğu için sıkıntı vardı ama yaklaşık ilk etapta 20'ye yakın dernekle kurulacak federasyon.
Yasal eksiklikler, evet.
Onun arkasından bu federasyon sayısı dernek sayısı yaklaşık olarak 40-50'yi bulur ki ciddi anlamda da biz de size Ankara'ya buradan her türlü desteği vereceğiz. Ankara'dan da her türlü desteği alacağımıza ben de buradan söz vermiş olayım.
Baş üstüne. Herkes duydu. Bütün Çorumlar duydu. Ona göre bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ekrem Özumar'la Bay Güncel. 19.tv'de.